Hepinize Almanya'dan selamlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Mükemmel bir yere geldik. Dağ bayır köy gezmedikten sonra burada arada bir video sıkıştıracağım şimdi. Karadeniz şenliklerine geldik. Eğlencelerine Bielefeld diye bir yere, Almanya'dayız. Bakalım nasıl olacak bugün, giriyoruz şu an. Kemençe sesini duymaya başladık. İyi, alan bayağı büyükmüş. Çok kalabalık değil şu anda. İlk günü zaten. Alan harikaymış. Şansımıza da yağmur yağmıyor. Çok iyi, ulan yerimizde duramıyoruz ha vallahi. Kemençeyi duyunca kan çekiyor arkadaşlar. Karadeniz'de olanlar bilir. Bilmiyorum, farklı şeylerde e, ülkenin diğer bölgelerinde yaşayanlar, bizim Egeliler falan herhalde bu kemençeyi duyunca böyle bizim gibi olmuyordur. Dur bakalım şöyle etrafı bir gezelim. Neler var neler yok. Daha bugün ilk günü, dört gün falan sürecekmiş. Bir de Frankfurt'ta vardı. Frankfurt'a gidelim mi gitmeyelim mi dedik. üç saatmiş orası. O yüzden orayı iptal ettik. bir buçuk saat falan da buraya geldik. Bu arada gelirseniz her yıl yapılıyormuş galiba. Girişe kişi başı yirmi beş euro ödedik şu an. Burada herhalde bir yöresel bir şeyler falan da bulabileceğiz. Onlara da bir bakalım da neler var neler yok. Güzel bir gün olacak gibi hissediyorum. Acıbadem bile şey açmış buraya. Sağlık turizmi, saç ekimi, maç ekimi, her şey var. Harbiden bizim Türkiye var ya bu konularda dünyada bir numara ya. Vallahi o taraftan gurur duyulacak bir şeyimiz var. Herkes Türkiye'ye gidiyor bir şey için. Saç ekimi olsun, burun estetiği bilmem ne, cart curt. Burada yabancılar da çok gidiyor yani. Bildikleri için. Özellikle diş için falan da aynı zamanda. Kokoreç bile var ha. Ne ararsanız. Tabii dönerci eksik olmaz da yani her zamanki gibi. Diğer tarafta da bir şeyler var ama kokoreçe biraz şaşırdım. Aa, karşı tarafta Akçaabat köfte varmış. Orada doğup büyümedim ama dedemler falan oradan gelmiş. Düzce'ye. Bakalım burada lokmacı falan var. Türkiye'de lokmacılar patladı herhalde. Her yer kapandı değil mi? Öyle bir şeyler var. Böyle alan. Daha yeni başladı. ikide falan bir saat falan oldu. Biz de şimdi yeni geldik bakalım. Yavaş yavaş insanlar gelmeye başlıyor. Hafta sonu daha kalabalık olur tabii. Bugün Perşembe. Bugün de burada şeymiş. Resmi tatilmiş. Dini tatil mi? Resmi tatil mi ne? Bu alan çadır alanı. Buraya çadır kurabiliyorsunuz. Karavanlarınızla falan da gelebiliyorsunuz. Şu abimiz Trabzon'un arkasında Uzungöl'ün falan fotoğrafı vardı. Şeyde zaten plakayı da görüyorsunuz, sonu altmış bir. Buraya da çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. Biz de böyle bir şey yapalım mı diye bir bakındık da sonradan vazgeçtik. Hava çok yağmurlu falan gözüküyordu. Çünkü ilk planlamayı yaparken Frankfurt'a gidersek orası biraz uzak diye çadır falan ayarlamıştık her şeyimizi. Gelip de burada böyle kalabiliriz diyorduk. Sonra bu tarafa karar verdik. Burası da çok uzak değil diye almadık çadırları falan. Yine belli olmaz yani, bugün beğenirsek duruma göre böyle hava falan yağmazsa yüzde yüz yağacak da. Öyle bir değişik havası var ki bu Almanya'nın.
Harbiden İsviçre'den sonra beş dakika yağmur yağıyor. Ondan sonra tekrar açıyor. Bir yarım saat falan bir güneşli oluyorsunuz. Üstünüzü çıkarıyorsunuz. Terliyorsunuz falan. Ondan sonra bir daha bir yağmur bastırıyor. Soğuk oluyor falan. Bir acayip bir havası var. Bir de burada çadır falan kiralayabiliyor musunuz? İleride görüyorsanız beyaz çadırlar var ya böyle, buranın organizasyonun kurduğu çadırlar onlar galiba. Onları da kiralayabiliyormuşsunuz. Aynı loca gibi yani. Ne kadar da o da baktık da yalan olmasın şimdi. Size de yanlış bilgi vermeyeyim. beş yüz euro civarı falan da o galiba. Ama içine bir gelseniz böyle kalabalık bir ekip arkadaşlarınızla falan bayağı bir kalacak büyük bir alan yani çadırın içi. O beyazlardan bahsediyorum. Ama olmazsa kendiniz gelip buraya böyle çadır kurabilirsiniz buradakiler gibi. Büyük ihtimalle buralar dolacak daha. Şuralar falan bomboş görüyorsunuz. Işıklandırma falan da koymuşlar. Sanırım elektrik var. Şurada bir tane pano gördüm. Şurada da bir pano gördüm. Oradan çadırınıza da elektrik alabiliyorsunuz. Çok güzel ya. Organizasyon fena değil yani. Arabalara bakıyorum da bütün plakaların sonu altmış bir. Burada öyle ayarlayabiliyorsunuz galiba plakaların sonunu. Kendiniz seçebiliyorsunuz. Gösteririm şimdi size gördükçe. Kaç tane göreceğiz bakalım. İmrendim şu an çadır kurmadığımızda. Baksanıza semaverler falan harika. İnşallah şeyden de müzikten de telif yemeyiz YouTube'da. Genelde bunlar telife falan girer bilindik şeyler de. Bilmiyorum burada e, ekibin çaldığı şeyler de olacak mı? Hemen nargileci de bulduk burada. Arkadaşlar bu da Mustafa abimiz. Nargileyi icat eden kişi. <laughs> İlk nargileyi kendisi buldu. Gerçekten çok iyi anlıyor da. Bizi de getirdi buraya, böyle bulmuş hemen. O da Kerim. Biliyorsunuz zaten önceki videolardan falan da. Yavaş yavaş kalabalık olmaya başladı. Bu çadırda kuymak bile var. Burada kalanlar için kahvaltı vesaire yapacaklar. Onlar için de koymuşlar. Çünkü buraya gelirken aa çiğ köfte de varmış burada. Belki ondan da yeriz. Daha acıkmadık da acıkırsak büyük ihtimalle şurada bir hamsici balıkçı falan vardı. Ekmek arası falan da yapıyordu. Onu yiyebiliriz. Zurna mı artık bunun adı neyse, öyle bir şeyler yapıyorlar. Bakalım ne oynuyorlar, ne yapıyorlarsa. Gidip bir onu çekelim. Böyle ben lisedeyken, ortaokuldayken falan dedem falan götürdü bizi bizim oradaki yayla şenliklerine. Düzce'de giderdik. Sonradan onlar iptal oldu. Niye? Millet birbirine hep kavga mavga ediyorlar, bıçaklıyorlar. Biri silah atarken sürekli biliyorsunuz zaten böyle yerlere silah çok atılıyor Karadeniz'de. Atarken birini vurdular, biri öldü öyle falan. Sonra iptal ettiler. Şu an hala yapılıyor mu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla yapılmıyor. Uf, burası güzelmiş. Şöyle çekeyim size. Hemşinli falan olabilirler bunlar. Bilmiyorum tam ama. Harika ya.
Bu bölümden çok emin değilim telif için ne olacak ama çekiyorum. İnşallah telife takılmazsak buraları da atacağım. Burada da kemençe. Az önce bir zurnalı davullu bir şeyler yapıyorlardı. O tarafta farklı bir şey oynuyorlardı. Buna üç ayak diyorlar. Aranızda bilmeyenler varsa Karadeniz'de zaten meşhur. Ben de bir bunu oynayabiliyorum zaten. Diğerlerini bilmiyorum. Az önce size anlatırken söylediğim çadırlar şunlardı. Büyük ihtimalle oraları kiralamışlar. Bunu söylediğimin fiyatını hatırlamıyorum da şu an beş yüz euro civarı falan demiştim ya. Bakın buraları da kiralamışlar galiba. Buraya kalabalık bir ekip gelsen güzel olur yani, kiralanabilir kalacaksan. Sonuçta üç gece burası devam ediyor böyle. Bayağı güzel ya, iyi ki gelmişiz. Her yerde bulamayacağımız lezzetler ama biz yine döner yiyeceğiz galiba. Bunu denesek de güzel olurdu belki de. Neyse bakalım, bir bakalım. Buranın döneri güzel ama İsviçre gibi değil. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği diye bir şey varmış burada. Kısaltması DİTİB. Az önce arkadaşla muhabbet ediyorduk da burası şey yapıyormuş galiba, buraya yıllık bir aidat ödüyormuşsunuz. Önce bir yaşınıza göre herhalde ilk bir ücret alıyorlarmış da cenaze işleri için. Diyelim burada başınıza bir şey geldi. <laughs> Allah gecinden versin, öyle bir ölüm kalım bir şey olduğu zaman cenazenizi buradan Türkiye'ye yolluyorlarmış. Hani belki öyle bir şey aranızda bilen bilmeyen vardır izleyenler arasında falan. Ben de şimdi öğrendim tam önünden geçerken. Öyle bir hizmet mi diyeyim artık, neyse. Öyle bir fon varmış, oraya ödüyormuşsunuz. Sonra o şekilde bir şey olursa buradan cenazenizi yolluyorlarmış Türkiye'ye. Ne kadar aklımıza gelmese de ölüm var yani. O yüzden önemli böyle şeylerde. Otoparka geldik de arabadan bir şeyler almaya. Şöyle size bizim gurbetçilerin arabalarını göstereyim. Şöyle bakayım. Normalde bizimkilerde daha böyle şey arabalar olurdu ya. Şöyle de bir otoparkı da görmüş olduk. Bizde de bu var. Bu da fena değil de. Zaten Türklerin arabası B M W. Adımız çıkmış. Az önce size çekmeyi unuttum da. Şimdi konuşurken aklımıza geldi. Bunun sonu altmış bir. Ondan sonra şöyle gezerken bakayım. Şurada altmış bir altmış bir var. Burada bir tane altmış bir var. Bir tane daha altmış bir altmış bir. elli dört elli dört Sakarya. Burada da bir tane altmış bir var. beş oldu. altı oldu yanında. Bir tane daha altmış bir altmış bir. yedi oldu. Bir tane daha altmış bir altmış bir. sekiz oldu. dokuz oldu. <laughs> on oldu <laughs> karşıda. on bir oldu yanında. Oha. Şurada bir tane. Bakıyorum hemen. Şunları beklemiyordum ama. altmış bir altmış bir olup yan yana dört beş tane ben de beklemiyordum. Durun bakayım. Başka var mı? Bir baktım az önce karavanın birinin plakasının sonu seksen bir. Hemen dedim abi nerelisiniz falan filan. Bizim oralı çıktı abi de. Muhabbet sohbet ettik. Çok önce gelmiş o tabii de. Daha herhalde burada mı doğmuş ya da öyle bir şey dedi. Tam şu an muhabbeti hatırlamıyorum. Bayağı bir şeylerden konuştuk çünkü.
Güzel oldu ya. Böyle hemşehrilerimi gördüm yani. İyi oldu. Yavaştan da döneriz artık. Bu videoyu da böyle sonuna geliyoruz. Saat de sekiz oldu, akşam oldu. Bakalım artık ne var ne yok. Ben de tekrar arkadaşların yanına dönüyorum. Bu videoda böyle arada size işte bir ekstra gösterdiğim bir şey olsun. İsviçre'den sonra araya sıkıştırdığımız bir video olur. Belki buralarda olan varsa ya da bilmeyen etmeyen gelmek ister, görmek ister böyle şeyleri. Her yıl yapılıyormuş dediğim gibi. Neyse çok uzatmayayım. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Gün batımına mükemmel bir manzara var. Bu tarafta kemençe falan çalıyorlar sahnenin olduğu tarafta. Orada değişik bir şey çalıyor. Millet horon gibi bir şey oynuyor. Burada zurna, davul falan filan, sabah çektim orayı da. O, onu çalıyorlar. İki tarafta da başka. Ama bugün şansımıza var ya, hava bir bozmuştu. Dedik fırtına kopacak. Yağmur yağmadı. Çok şanslıydık yani. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum artık. Bugünlük de bu kadardı. Geldik, gördük, oynadık, bir şeyler yaptık, horon teptik falan filan. Baya böyle bir düğün havası falan da oldu bir ara. Çok güzeldi. Yağmur falan da yağmadı şansımıza. Artık bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.